Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya hamd, Rasullerin en şereflisi olan Peygamber Efendimiz Muhammed'e salat ve selam olsun. Sahabelerden olan İmran İbni Husayn velilerdendi. Fıkıh alimiydi. Melekler onu ziyaret ederlerdi. Mayasır hastalığından dolayı kendisine key yaptırdığı için bir süre melekler onu ziyaret etmedi. Bir zaman sonra tekrar melekler onu ziyarete başlamışlardır. Ebu'l Esved Edduveli ise tabiinlerden yani sahabeyi görenlerdendir. Ali'den radıyallahu anh hadis ilmi almıştır. Diğer sahabelerden de ilim almıştır. İmam Ali'nin emri ile ilk Arapça gramatik yapan kişidir. İmam Müslim'in rivayet ettiği Sahih Müslim kitabında Beyhaki'nin kaderle alakalı olan bölümünde Ebu'l Esved Edduveli'den aldıkları hadiste Ebu'l Esved Edduveli şöyle buyurmuştur. İmran İbni Husayn bana sordu. Dedi ki, şimdi insanlar neler yapıyorlar, gördün mü? Ve neyle uğraşıyorlar? Bunların yaptıkları kaderden midir, önceden belirlenmiş midir, yoksa peygamber geldikten sonra mı bunları yapmaya başladılar? Yaptıkları kaderden mi, yoksa kaderle alakası yok mudur? Ebu Esved Edduveli dedim ki diyor, bu kaderdendir ve önceden belirlenmiştir. İmran İbni Husayn, Ebu'l Esved Edduveli'yi derin bir şekilde imtihan ediyordu. Ebu'l Esved Edduveli devam anlatıyor. İmran İbni Husayn bana sordu. Bunlar zulüm olmaz mı? Bu soru karşısında şiddetli bir şekilde korktum ve dedim ki, her şey Allah'ın mülkünde ve yaratmasıyladır. Ona neden yapıyor diye sorulmaz ama insanlara sorulur. İmran İbni Husayn dedi ki, Allah sana rahmet etsin. Benim seni imtihan etmemin sebebi senin dini anlayışını ölçmem içindi. Sonra şöyle devam etti. Muzeyne kabilesinden iki adam Resulullah'a aynı benim sana sorduğum gibi kader hakkında sordular. Resulullah da aynı şekilde cevapladı. O şeyler Allah'ın ezelde dilemesiyledir. Yani kaderdendir. Allah istedi ki kendi seçimleriyle yapsınlar. İnsanların yaptıkları her şey, hareketlilikleri, sakinlikleri, niyetleri, kastettikleri şeyler Allah'ın meşiyeti, ilmi, takdiriyledir. Yani demektir ki insanların yaptıkları iyilikler ve kötülükler Allah'ın yaratmasıyladır.
Bundan anlaşılır ki insanların yaptığı her şey Allah'ın yaratması ile insanların kesbiyledir. Kesp demek insanların bir işe yönelip kastedip istemeyle ve yorulup gücüyle yapmasıyladır. Bunların hepsi de Allah'ın yaratmasıyladır. İnsanlar kendi kespleriyle yaptıkları iyiliklerden sevap ve şerden de ceza görürler. Bir kimse derse ki Allah hakkımızda küfrü istemişse biz ne yapalım? Cevap olarak ona deriz ki gelecek bize gayiptir. Bizim üzerimize düşen Allah bize neyi emretmişse onu yapmak, neyi de haram kılmışsa ondan kendimizi korumaktır. İnanıyoruz ki dünyadaki halimiz iyi ise bu Allah'ın hakkımızda hayır dilediğine ve bildiğine bir alamettir. Eğer dünyadaki hali iyi değilse, kötü yolda ise demek ki iyilerden değildir. Allahu Teala amelleri kişinin haline göre alamet etmiş, bazı kimseleri doğru yol seçip takip etmelerini muvaffak kılmıştır. Bunlar Allah'ın iradesiyle ve ilmiyledir. Bir kısmının da kötü yolu seçip onu yasakları takip etmeleri Allah'ın takdir ve ilminin dışında değildir. Ve günahkarlar hesaba çekilip onlara azap verilirse bu zulüm değildir. Allah zalim değildir. Çünkü her şeyin hakimi O'dur. O emreder, ona emreden yoktur. Mülk O'nundur. Mülkünde dilediğini yapar. Din ancak Allah'a teslim olmakla olur. Ama yaratan ile yaratığı kıyas ederse hüsrandadır. Bizler geçmişte olanı biliriz fakat gelecekte olan bize gayiptir. Biz gaybı bilemeyiz. İnsan oturduğu yerde hiçbir şekilde uğraşmayarak Allah rızkımı dilemişse bana gelir deyip kendini açlıktan telef ederse buna izin yoktur. Necat yani kurtuluş ehlinden olmak için çalışmadan oturduğu yerde Allah benim için hayır dilemişse olur, eğer dilememişse olmaz deyip gayret etmezse bu haramdır. Böyle diyenlere deriz ki Allah'ın fiili mahlukatın fiiliyle kıyas edilmez. Göz önünde bir olay var ki bunu kafir de Müslüman da herkes kabul eder. Hayvanlardan faydalanmak. Bu yenen hayvan yaratıktır. Bizim de yaratık olduğumuz gibi. O da acı ve lezzet hisseder. Bu yenilen hayvanı kesmeye itiraz etmiyorlar. Faydalanmak için hemen kabullenip onu kesiyorlar ya, nasıl buna itiraz etmiyorlarsa Allah'ın bazı müminleri muvaffak kılmasına ve kafiri muvaffak kılmamasına da itiraz etmemelidirler. Allah'ın muvaffak kıldığı kimseler nimet ehlindendir. Muvaffak kılmadığı kimseler de azap ehlinden.
Din ancak Allah'a teslim olmakla olur. Allah ile mahlukatı kıyaslayan kayıptadır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.